Hem politik gündemi hem de 7 Haziran'a doğru teşkilatları da aynı zamanda konuşacağız. Doktor Selim Temurci burada konuğumuz. AK Parti İstanbul İl Başkanı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Daha yeni aslında işlerinizi halledip bir televizyon mülakatına çıkmaya vakit bulabildiniz. Yeni oturduğunuz koltuğunuza çünkü hayırlı uğurlu olsun diyelim bize bu vesileyle.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız. Sağ olun. Davet için teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Şimdi tabii önce biraz politik gündemi değerlendirelim istiyorum. Sonra da herkesin cevabını çok merak ettiği soru var. Müracaatlar, şu binlerle İstanbul bölgelerine müracaatlar var. O müracaatlar sonrasında işte mülakatlar peşinden anketlerle eriyor yavaş yavaş tabii, hiç kuşkusuz ki aday sayısı.
Tabii.
İşin o tarafını herkes çok merak ediyor. Aday adayları da çok merak ediyor. İstanbul'dan müracaat galiba hani Türkiye geneline baktığımız zaman 5'te 1'i falan galiba.
5'te 1.
Dolayısıyla hani orada çok ciddi herkesin gözü sizin üzerinizde. Hazır herkesin gözü üzerinizdeyken şu politik gündemi değerlendirelim önce istiyorum.
Lütfen.
Az önce Başbakan Ahmet Davutoğlu bir açıklama yaptı ve başkanlık meselesi konusunda HDP grubunda bugün Selahattin Demirtaş'ın yaptığı açıklamaları eleştirdi. Ve yani iki temel şey söyledi orada. Bir, başkanlık meselesi aziz milletimizin vereceği bir karardır dedi. İki, sizin yani HDP hareketinin çeşitli dönemlerde CHP ile ya da o işte vesayet organlarıyla beraber hareket ettiğinizi de unutmadık anlamına gelebilecek sözler söyledi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani tabii HDP'nin bugünkü duruşu bir kere Cumhurbaşkanımızın veya herhangi birinin Türkiye'de başkan olup olmamasına karar verecek olan merci HDP veya herhangi bir siyasi parti değil. Milletin kendisidir. Tabii ben açıklamaları dinleyince HDP'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ne ne kadar yakın durursa söyleminin Cumhuriyet Halk Partisi'ne o kadar yakınlaştığını görüyorum. Bunun tabii HDP seçmeni için özellikle Kürt akrabaları olan, Arap akrabaları olan birisi olarak, sadece il başkanı olarak söylemiyorum bunu, o bölge insanının vefa duygusuna da bir vefasızlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer bugün bu ülkede başkan kimin olacağına ben karar veriyorum diyen, vereceğim diyen bir siyasi irade varsa, Türkiye'de siyasetin halen 15 yıl önce yapıldığı tarzda bir siyaset tarzı olduğunu düşünüyor demektir. Bunun sakıncalı bir bakış açısı, Türkiye'nin demokrasisi açısından, Türkiye'nin geldiği nokta açısından çok doğru bulmuyorum. Demirtaş'ın da bugün duygusal bir konuşma yaptığını ve çok bilinçli sözler olmadığını düşünüyorum bu yaklaşımın.
Kısa, ben onu hani şey yaptım yani çok çok kısa bir konuşma zaten. Ama hani bir şey oldu herhalde ki bir pazarlık iması aynı zamanda gündeme getirdi ki bu daha evvel hiç konuşulmamış bir şeydi. Anlaşılan o ki, değil mi?
Yani şöyle, pazarlık konusu AK Parti'nin pazarlık yapmış olduğu tek yer milletin kendisidir. AK Parti millete gider, 2007'de gittiği gibi, 2011'de gittiği gibi ve gitmeye devam ettiği gibi millet AK Parti şu ana kadar ne demişse o bizim başımızın tacıdır. Dolayısıyla şunu da söylemek lazım. Yani Türkiye'de şu anda milletin seçtiği bir cumhurbaşkanımız var. Yani bugün Cumhurbaşkanlığı makamı hepimizin saygı duyması gereken bir makamdır. Ve çok özelde de şunu söyleyelim. Siyasetin üzerinde, yani bugün Cumhurbaşkanımızın Güneydoğu'yla, Doğu Anadolu'yla ilgili olarak özellikle 2005 yılında o Diyarbakır meydanında o Kürt kardeşlerimizi ve bütün bölgeyi Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi diyerek çözüm sürecini şu noktaya getirdiğimiz akıl, baldıran zehiri olsa bile içerim diyerek o aklın ürünü olarak biz buraya geldik. Onun için Selahattin Demirtaş ve o aklı savunanların önce vefalı olması, önce Tayyip Erdoğan'ın ve AK Parti'nin ve mutlaka Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu'nun bugünkü söylemlerine dikkat etmesi lazım. AK Parti sadece Türkiye'de bir kesimin değil, Türkiye'de her kesimin partisidir. Onun için Selahattin Demirtaş da bu söylem içerisinde eriyip gidecektir diye düşünüyorum.
Peki son olarak meseleyle ilgili olarak muhtevayı da sorayım size. Muhteva başkanlık meselesi şüphesiz ki. Ondan sonra şu teşkilatlar meselesine geleceğim ama başkanlık ile ilgili olarak sizin kanaatiniz ya da düşünceniz nedir?
Şöyle, şu anda biz kendi seçim programımızı, beyannamemizi parti olarak hazırlıyoruz. İnşallah en kısa zaman içerisinde bu kamuoyuyla paylaşılacaktır. Ancak tabii yola çıkarken özellikle milletin adamını, sağlam iradeyi Cumhurbaşkanı seçen bir millet var. Önümüzdeki süreçte de milletin başkanlık konusunda vereceği karar Türkiye'nin yeni anayasasıyla ilgili bir şeydir. Dolayısıyla yeni Türkiye'yi inşa ederken aslında biz yeni anayasayı da bekliyoruz. Avrupa'da ilk defa, belki Türkiye'de olmuş bir şey, Türkiye şu anda bir junta anayasasıyla idare ediliyor. Adına ne dersek diyelim, yamalı bohçaya dönmüş bir anayasamız var. Yani biz bu yeni Türkiye söylemimiz varsa yeni anayasa söylemimizle Türkiye parlamenter sistemle mi yoluna devam edecek, başkanlık sistemiyle mi yoluna devam edecek? Bu kararı da verecek olan milletin kendisidir. O karar da bizim başımızın tacıdır. Meseleye bakışımız bu.
Peki geldik şu aday adaylarına. Şimdi tabii heyecan çok yüksek. Ben bu sosyal medyaya falan bakıyorum. Hatta zaman zaman kendi dostlarımı da uyarıyorum. Yani aday adayı olan dostlarımı diyorum ki yani sosyal medyayı bırakın, siz kendi işinize bakın diye. Çünkü orada tabii yani ne kadar RT, ne kadar favori, o kadar çok adaylık, öyle bir şey yok anladığım kadarıyla. Çünkü sizin başka kriterleriniz var bu değerlendirmeler yapılırken. Ya Twitter'da ne kadar çok RT almış almamış mı ona bakmıyorsunuz anladığım kadarıyla. Çerçevenin Genel hatlarını çizmek bakımından soruyorum. 6000 üzerinde aday adayı başvurusu vardı AK Parti'ye Türkiye genelinde. Anladığım kadarıyla en yüksek müracaatı da İstanbul İl Teşkilatı aldı, doğru mu?
Doğru, doğru. İstanbul'da bizim 1175 başvurumuz oldu.
Neredeyse %25'i sizde Türkiye'nin yani.
Tabii bizde. İstanbul tabii Türkiye'nin bir özeti ve İstanbul tabii AK Parti siyasetinin doğduğu şehir.
Doğru.
Bu manada İstanbul'da 1175 başvuru bizim için çok önemli. Öncelikle onu söyleyelim.
Bu şey bir kıyası var mı? Karşılaştırması mesela geçen seçim şöyleydi, şimdi biraz ilgi arttı gibi.
Geçen 900 civarlarında bir başvurumuz vardı. Bu seçimde biraz daha yukarıdayız. Tabii şunu görüyoruz. Yani biz bugün Almanya'da SDP'de parti yöneticiliği yapan bir hanım kardeşimizden, bir sanatçımızdan, bir siyasetçimizden, bir yazarımızdan, bir başka başka alanlardan, toplumun her kesiminden ki özellikle bu dönem hanımefendi kardeşlerimizin önünü açan bir AK Parti var. Gençlerimizin önünü açan bir AK Parti var. Özellikle bu kesimden, özürlü kardeşlerimizden çok ciddi talepler aldık. Ve tabii bu taleplerin her biri parti içerisinde belli bir düzenle planlandı ve ilk işimiz tabii bizim temayül oldu. Temayülü 3 bölgede.
Temayül neydi? Temayülü nasıl bitti artık rahat rahat konuşabiliriz yani.
Vallahi tabii.
Kim neyi değerlendirdi temayülde?
Temayül tabii parti içerisinde bizim kendi teşkilatımıza, belirli teşkilat mensuplarımıza ki bu sayı hakikaten çok yüksek İstanbul'da. İstanbul'da çünkü bizim 2 milyon 100 bin üyemiz var. Yani AK Parti teşkilatları, Türkiye'de 9,5 milyon üyesi var AK Parti'nin ve İstanbul'da biz 2 milyon 100 bin üyesi olan büyük bir teşkilatız. Dolayısıyla 2 milyon 100 bin üyesi olan bir teşkilatın birinci, ikinci ve üçüncü bölgede temayül yaptığını düşünün. İnanın görmenizi çok isterdim. Yani bir bayram, bir şölen içerisinde <laughs> bir şölen içerisinde geçirdik ve şükürler olsun bu şölen çok güzel bir şekilde bitti ve biz bu temayüllerden hemen sonra 6 Mart tarihi itibariyle genel merkezimizin göndermiş olduğu, genel başkan yardımcılarımızın da içinde bulunmuş olduğu bir heyetle birlikte bu bütün başvurular tek tek değerlendirilerek 1078 aday adayıyla mülakatlar gerçekleştirildi ve geçen cumartesi bu süreci tamamlamış olduk.
Gördüm ya peki yani evet.
Tabii burada sosyal medyada hani çok fazla tweet atmak veya takipçi almak tabii ki AK Parti'nin siyasi geleneği, sosyal medya tabii ki çok önemli. Bunu reddetmiyoruz. Mutlaka insanlar kendilerini buralarda anlatsınlar. Ama biz daha ziyade insanla dokunarak, yüz yüze iletişim kurarak siyaset yapan bir kadroyuz.
İşte onu anlatamıyorum ben yani. Ben Twitter'da birkaç seferde yazdım böyle hani işte yani şu benim yazdığımı bir RT et gibi şeyler var. Sağ olsunlar hani Diyorum ki ya bu değil yani, bu çünkü sizi yani milletvekilliğine, adaylığa vesaire taşıyacak şey bu değil aslında ama neyse yani oradaki görünürlüğü de bir kriter olarak tabii.
Tanıtım açısından olabilir. Yani tanıtım açısından olabilir. Tabii temayüller sonrası, mülakatlar sonrası şu anda genel merkezimizde komisyonlar var. Genel başkan yardımcılarımızın da içinde olmuş olduğu komisyonlar. Bu komisyonlarımız çalışmalarını bitirecekler ve inşallah bu ayın sonunda genel başkanımıza komisyonlar raporlarını verecekler ve en son aşamada üst kurul dediğimiz ve genel başkanımızın da başkanlık etmiş olduğu kurul kendi kararını verecek.
İstanbul kaç adayla gidiyor Sayın Başkan?
88 adayımız var İstanbul genelinde 88 adayımız olacak.
88 adayla. 3 bölgenin tamamı.
Evet, 3 bölgede. Birinci bölgede 31 adayımız, ikinci bölgede 26, üçüncü bölgede de 31 adayla inşallah yola çıkmış olacağız.
Peki kaç milletvekili var şu anda İstanbul'u temsilen parlamentoda AK Parti'nin?
Bizim şu anda 45 milletvekilimiz var. Tabii ki amacımız bu sayıyı, hedefimiz %55, en azından %55.
60-65 seviyesine getirmek.
Tabii yani %55 oy oranı İstanbul'da şu anda Genel Başkanımız, Başbakanımız tarafından konulan hedef. Biz bunu minimum olarak alıp teşkilatlar olarak mutlaka bunun üzerine bir şeyler koymamız gerekiyor. İstanbul, biraz önce ifade ettim. Yani eğer siyaset yapıyorsanız ve AK Parti gibi bir partide siyaset yapıyorsanız İstanbul olmanın sorumluluğu, İstanbul olmanın onuru çok büyük. Omuzlarımızda evet bu sorumluluğu hissediyoruz ama AK Parti bayrağını İstanbul'da daha güçlü dalgalandırabilme adına güzel genç bir ekibimiz var. İnşallah İstanbul'da AK Parti'nin gücünü mahalleye, sokağa, eve, her kesime ulaştırarak, toplumun her kesimini kucaklayarak inşallah önümüzdeki dönemde en büyük hedefimiz parlamentoya çok daha fazla İstanbul'dan vekil gönderebilmek AK Parti adına.
Genellikle bütün siyasi partilerin İstanbul milletvekilleri ile ilgili olarak yapılan genel eleştiri şudur. Taşra'da, Anadolu'da milletvekilleri daha yereldir. Ve dolayısıyla da daha bölgesinin sorunlarını Ankara'ya taşıyan adamdır bakılacak olursa. Fakat biz gariban İstanbullular olarak milletvekillerimize biçilen görev hep üst daha makro siyasi görevler. Yani işte hukuktur, anayasadır, adalettir vesaire bir takım hani partinin daha üst politik tezleri üzerine yoğunlaşan isimler daha çok İstanbul'dan milletvekili adayı yapılıyor. Dolayısıyla biz en son su, kanalizasyon vesaire gibi konuları İstanbul'un kendi yerel sorunlarını da Ankara'ya taşıyacak adam bulmaya çalışıyoruz. Bu sadece AK Parti için değil, genel olarak İstanbul milletvekilleri yapılan eleştiridir. Acaba hani teşkilatlar aday seçerken bunu da dikkate alıyorlar mı? Bu tamamen hani Bir şey yani sadece AK Parti için sormuyorum bunu.
Ya
Yani İstanbul Milletvekilliği üzerinde bir genel eleştiri olduğu için soruyorum bunu.
Şimdi ben müsaade ederseniz biz AK Parti olarak önce kendi kanaatimi söyleyeyim.
Tabii.
Yani mutlaka siz bir önceki dönemde birinci bölgede Recep Tayyip Erdoğan bizim birinci sırada olan adayımızdı.
Aynen.
<laughs> Mutlaka her partinin marka isimleri vardır ve bu olmalıdır. Yani bunda herhangi bir kuşku yok. Ama AK Parti'nin milletvekilliği profiline baktığınızda, şu anda baktığınızda hanımefendi kardeşlerimizi, genç kardeşlerimizi, bizim teşkilattan gelen ilçe başkanı kardeşlerimizi görürsünüz. Bu parti herhangi bir şekilde kendi geleneğinden kopmayarak yoluna devam ettiği için güçlüdür. Dolayısıyla teşkilat içinden kardeşlerimiz var, gençlik kollarından var, kadın kollarından var. Belki şu olabilir, marka isimleri daha fazla önde gördüğümüz için İstanbul'da böyle bir kanaat oluşmuş olabilir.
Aynen.
Ama şunu da ifade etmek lazım.
Ya biz İstanbul'da kimin kapısını çalacağız?
İstanbul,
Yani bizim mahallede belediye iyi, diyelim ki örneğin AK Parti iktidarda ama CHP'li belediye iyi çalışmıyor diye şikayete geleceğiz Ankara'ya. Birinin kapısını çalmamız lazım İstanbullular olarak yani. O anlamda soruyorum ben.
şimdi öncelikle böyle bir durum varsa bir kere Cumhuriyet Halk Partili belediyenin kapısını bir çalmak lazım.
<laughs> Tamam.
Çünkü onların kapısını millet ne kadar çalarsa Cumhuriyet Halk Partisi o kadar milletleşir. Bir kere önce bunun adını bir koyalım. İkinci süreçte de şunu yapmak gerekiyor. Biz İstanbul'a bakarken daha geniş gözlükle bakmamız lazım. Bakın bugün Türkiye'nin makro ve milli projelerini konuştuğumuzda bu projelerin önemli bir kısmının İstanbul'da olduğunu görürüz. Evet, biz de şikayetçiyiz. Biz geçen hafta Büyükşehir Belediye Meclisi'nde biliyorsunuz biz 3 katlı bir tünel tanıttık.
Aynen öyle, evet ya.
3 katlı tünelle ilgili olarak dünyada bir ilk. Avrupa'dan Asya'ya geçiyorsunuz araçla. İkinci katta metro var. Üçüncü katta da Asya'dan Avrupa'ya geçiyorsunuz. Dünyada bir ilk yaptığımız iş ve bu çok ciddi rakamlarla 3,5 milyar dolar rakamı olan ve biz bunu büyükşehire planları işletmek için getirdik. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nden bu konuda biz de şikayetçiyiz. Ama sadece AK Parti il başkanı vasfımızla söylemiyoruz bunu. Ben Cumhuriyet Halk Partili olup İstanbul'da yaşayan herkesin, her kardeşimin de şikayetçi olduğunu biliyorum. Ulaşım İstanbul'un en büyük problemi değil mi?
Evet.
Evet, birinci köprüye karşı çıkıldı, ikinciye karşı çıkıldı, anladık. Ama Türkiye değişti, yeni bir ülkede yaşıyoruz. Üçüncü köprüye de karşılar, havaalanına da karşılar. Bakın biz şimdi nasip olursa üçüncü köprüyü 29 Ekim'de açacağız.
İnşallah.
Yani şimdi burada bir partilik, bir yandaşlık yapmaya gerek yok. İstanbul'un en önemli sorunu ulaşım değil mi?
Hadi onu çözelim hep beraber.
Çözelim beraber. Ya, ve bu millet bunu arzu ediyor bakın. Yani bu ülkede özellikle İstanbul özelinde, İstanbul bize emanet bir şehir. İstanbul'da yapılan her hizmet mutlaka karşılığını bulur. Bakın biz Büyükşehir Belediyesi'nde her yerde metro, her yere metro dedik.
Doğru.
42 kilometreden 150 kilometrelere geldi. 900 kilometreyi hedefliyor Büyükşehir Belediye'miz.
Kadir Topbaş Bey. Şimdi bütün bunlar aslında bu toplumun değeridir. Bunlara sahip çıkmamız lazım. Biz aslında bizim milletimiz bunu bekliyor. Bakın biz üç katlı tünelle ilgili açıklama yapıldı. Başbakanımızla çok güzel bir programda, lansman programı oldu. Ve biz oradan çıktıktan sonra bizim de dostlarımız var. Ve bize şu söyleniyor. Siz hizmetlerinizle konuşuluyorsunuz. Evet, biz hizmetlerimizle konuşmaya and içmiş bir siyasi partiyiz. Böyle bir gelenekten geliyoruz ve bizi aslında güçlü kılan, bizi motive kılan da bu millete hizmet etme aşkıdır. Biz böyle öğrendik, böyle de devam edeceğiz.
Bir de enteresan bir şey var. Şimdi az önce saydınız işte 3 katlı tünel, 3. köprü, 3. havalimanı, Kanal İstanbul. Bunların yanına koyabiliriz işte Marmaray, diğer bir takım Avrasya.
Avrasya,
Şimdi bakıyorsunuz makro ölçekte küresel saldırı yapılacağı zaman da hep bu prestij projeler merkeze alınarak yapılıyor bu saldırılar. Biraz da galiba İstanbul'un şanssızlığı da bu. Yani bir şey hedefliyorsa, bir küresel ölçekte bir yapı, bir saldırı hedefliyorsa önce İstanbul'un can damarına o prestij projelere saldırıyor galiba, değil mi efendim?
yani tabii şöyle, bu İstanbul'un şansı olduğunu düşünüyorum. Çünkü İstanbul'un bu saldırıya karşı koyacak bir gücü var.
Varmış demek ki, onu gördük.
Var, İstanbul'un var.
Gezi'de şurada burada falan.
Tabii yani biz bunu gördük ama şunu unutmayalım. Yani bu ülkede hiçbir şey bitmiş değil. Biraz önce anayasayı konuştuk. Yani bu ülkede taşların yerli yerine oturması lazım. Siyaset yapan insanların şuna dikkat etmesi lazım. Şimdi biz siyaset yapıyoruz. Biraz önce üç katlı tüneli onun için örnek verdim. Yani bu ülkede insanların lehine, geleceğimizle, istikrarımızla ilgili olan konularda hangi siyasi görüşe sahip olursak olalım mutlaka onun yanında olalım. Türkiye'nin en önemli sorununun da bu manada muhalefetsizlik olduğunu düşünüyorum. Yani muhalefet dediğimiz şey modern demokrasilerde iyi alkışlayan, proje getiren. Bakın ben uzun yıllardır siyasetin içinde olan bir kardeşinizim. 13 yaşından beri bu işin içindeyiz. Ya ben normalde şunu yapacağız, bizim projemiz budur diyen muhalefet bekliyorum Türkiye'de hala. Bu değil.
Seçmenler de onu bekliyor tabii yani.
Ya, evet bunu yapmamız lazım ve şunu söyleyelim. Yani biz şu anda yine geleceği konuşuyoruz.
Ya 3 katlı biz mi yapıyoruz? Sen 6 katlısını vaat ettin değil mi efendim? Onu yaptırmam değil yani.
De ki İstanbul'da şunu yapacağız de.
<laughs>
Tabii bunu yapmamız gerekiyor. Biz tabii burada belki en önemli şey İstanbul'un gücü. İstanbul bu medeniyetin en önemli şehirlerinden bir tanesi. Biz burada kardeşliği, birliği, beraberliği konuşmak zorundayız. Bakın Mart ayındayız. Biz Çanakkale ile ilgili Türkiye'nin her yerinde program yapıyoruz, değil mi? Yani şimdi biz biraz önce buraya gelmeden önce yine arkadaşlarımızla konuştuk. İnşallah nasip olursa 21 Mart Cumartesi günü biz İstanbul'u Abdi İpekçi'ye ve etrafında toplayacağız. Çok büyük bir şölen yapacağız. Biz birlikte Türkiye izleyeceğiz.
Ha, güzel.
Bahar şöleni yapacağız. Ve burada yeniden Şu ana kadar oluşmuş olan duyguyu ve düşünceyi çözüm süreciyle birlikte Türkiye'de bu sürecin o baldıran zehiri içerim diyen aklın ortaya koymuş olduğu ve desteklediği sürecin Türkiye'de AK Parti tarafından nasıl kabullenildiğini tekrar buradan İstanbul'dan haykırmak istiyoruz. Ama tabii ki eğleneceğiz. Bunu da yapacağız. Ve buraya bütün İstanbulluları da ben cumartesi günü davet ediyorum.
Güzel.
Saat 1'de inşallah Abdi İpekçi'de olacağız. Sizin kanalınızda böyle bir duyuru da yapmış olalım.
Duyuruyu da yapmış olalım. Doğru. Yani 21 Mart tabii Nevruz ve son 2-3 senedir barışla ve çözümle anılıyor. Ondan önceki 10 senesi bizim hep tüylerimizi diken diken eden şiddet görüntülerinin ortaya çıktığı ve yani kötü hatıralarımızın olduğu Nevruzlardı. Bu çağrı çok önemli. Bu çağrıyı çok önemsiyorum. Yani Nevruz Türk dünyası geleneklerinde neyse onu öyle kutlayalım hadi.
Ya bakın, yani Nevruz dediğimiz sonuçta Selçuklu ve Osmanlı'da milli bayram olarak kutlanılan günlerdi bunlar. Biz şu anda şunu yapmaya çalışıyoruz. Milli Birlik ve Kardeşlik projesinin çözüm sürecine getirmiş olduğu noktada Türkiye'nin bütün değerlerini, Türkiye'nin bütün renklerini, bize ait olan her şeyi bu millete geri vermek durumundayız. Ve şu anda yapılan şey de budur ve inşallah biz 7 bölgeden 7 rengi bir araya toplayarak Çanakkale'deki bizi bir araya getiren ruh ve ilkeler neyse Nevruz'da yapacağımız, bahar şenliğinde yapacağımız şey de ondan farklı bir şey değildir. Hep birlikte olmak bu milletin ihtiyacı olan en büyük şeydir. Biz inşallah AK Parti İstanbul İl Teşkilatları olarak bu partinin ve bu medeniyetin bize yüklemiş olduğu misyonu İstanbul'da yerine getireceğiz.
Peki İstanbul İl Teşkilatı olarak tabii yani İstanbullu'nun bir takım beklentileri var. O da şu, çok böyle hani büyük organizasyonlara, büyük buluşmalara vesaireye alıştı artık İstanbullu. Dolayısıyla da hani İstanbul Teşkilatı'nın üzerine de böyle ağır bir yük, bir sorumluluk düşüyor.
O yükü seve seve alıyoruz.
Aldınız zaten artık yani geçmiş olsun o <laughs> anlamda.
Estağfurullah.
Şimdi işiniz de zor. 7 Haziran'a doğru giden süreç için İstanbul'da da hayli hareketli bir dönem bekliyor galiba, değil mi başkanım?
Kesinlikle. Biz şu anda bu hareketi başlattık. Bir kere seçimle ilgili çalışmalarımıza start verdik. İstanbul'un 3 seçim bölgesinde şu anda seçim koordinasyon merkezlerimizi hazırlıyoruz. Biz sadece 3 bölgede değil 39 ilçemizde ilçe seçim koordinasyon merkezlerimizi hazırlıyoruz. Mahalle irtibat bürolarımızı hazırlıyoruz. İstanbul'u seçime ve bir şölene hazırlıyoruz. Ama bunu yaparken mutlaka ve mutlaka bu seçimin önemini 13 yıl içerisinde bu ülkede ne kazanıldıysa demokrasi anlamında, özgürlükler anlamında, ekonomik anlamda, kültürel anlamda bunu anlatacağız.
Bunu anlatacaksın, anlatmak lazım.
Bunu anlatacağız.
Şimdi şeyi tabii sizi bulmuşken sorayım, bir daha soramam. <laughs> Bunu da niye sormadın diye de kızarlar.
Lütfen.
7 Nisan'dan sonra şimdi adaylar sokaklara çıkacaklar. Ve Arabalarda yüksek desibelli müzikler eşliğinde sokak tanıtımları vesaireler yapacaklar. Bu sayeden mesela hani çok geri dönüş alabildiğiniz bir metot mudur? <laughs> Bunun başka bir yolu yok mudur? Ya da mesela hani en azından ses düzeni iyi ya da temiz olsa, çünkü yani ne dediği hiç olmazsa anlaşılsa iyi olmaz mı? Bunun bir denetimi var mıdır? Tarafınızdan yapılacak mı?
Yalnız bununla ilgili olarak bizim çok olumlu referanslarımız var.
Amenna. Ben sorayım da hani yarın bir gün bir şey olursa sen de bunu sormamışsın demesinler diye diyorum.
<laughs> Şöyle bir kere her türlü kirliliğe karşıyız. Yani her türlü kirliliğe karşıyız. Ancak biz tabii şu anda İstanbul'da 7 Nisan tarihi bizim için Yüksek Seçim Kurulu'na adaylarımızın ismi verildiği andan itibaren muhtemelen çok kısa bir süre içerisinde bir startı verdik.
Start'tır.
Ama o gün adaylarımız belli olduğu andan itibaren onların giydirilmiş araçları, onların web sayfaları, onların tanıtım broşürleri, hangi ilçede hangi programa ne zaman katılacaklar, hepsi bizde belli olacak, planlı olacak.
Çok planlı gidiyor, evet, onu takip ediyorum ben, doğru.
Plansız bir iş, sonuçsuz bir iştir.
Bütün teşkilat, ben daha evvel de çok seçim izledim AK Parti teşkilatları içerisinde. Büyük tablolar içerisinde böyle grafikler var. Hangi saatte kim hangi toplantıya gidiyor, nereden çıkıyor falan. Çok disiplinli gidiyor. Ona tanık oldum, evet.
Yani programlarımızın iPhone uygulamalarına varıncaya kadar her şey bitmiş. Böyle bir partinin ses düzeninin de o anlamda modern olabileceğini siz düşünün.
Aynen.
İnşallah öyle olacak ve insanları üzmeyecek bir desibelle yola çıkacağız.
Bir de şimdi tabii bir tek AK Parti olsa şimdi hani en küçük marjinal partilere kadar, bağımsız adaylara kadar herkes tabii yani demek ki diyor hani tepeye hoparlör takıp mahalle arasında gezince sonuç alınabiliyormuş bundan diye düşünerek <laughs> yola çıkıyorlar.
Bence burada desibelden daha önemli şey, seçimler bu ülkede demokrasimizin yeniden hayat bulduğu zamanlardır.
Aynen, doğru.
Yani buna fırsat vermek lazım. Önemli olan saygılı olmak. Yani demokratik bir ortamda kimsenin yıkıp yakmadığı bir ortamda bu seçimleri yapabilmektir.
Şey olmuyor ama galiba. Ben son birkaç yıldır şuna tanık oluyorum. Siz de doğrular mısınız ya da onaylar mısınız beni acaba? Yani eskiden böyle birbirinin afişini yırtan ya da birbirinin işte seçim bürosuna sabotaj yapan vesaire. Artık bunlar galiba çok kalmadı. Yani daha demokrasi şöleni içerisinde yürüyor galiba, değil mi bu işler efendim?
Yani şimdi hiç örneğimiz yok dersek yanlış olur.
Değil, yok. Amenna. Var tabii ki.
Çünkü biz İstanbul İl Teşkilatları olarak bir önceki seçimlerde maalesef seçim bürolarımızda buna benzer bir takım sıkıntılar yaşadık.
Öyle mi? Oluyor hala.
Ben biraz önce
Bu demokrasiyi hazmedememek nedir ama yani?
şöyle, ben toplumun önündeki insanların yapmış olduğu açıklamaların çok daha dikkatlice yapılması gerektiği hususuna hep birlikte riayet etmemiz gerektiği kanaatindeyim. Çünkü eğer siz toplumun önüne hoşgörüyü, sevgiyi, projeyi koyarsanız toplum bunu algılar. Ama biz İstanbul'da, İstanbul'un her noktasında olan bir siyasi partiyiz. Ve her yerde AK Parti'nin bayrağını dalgalandıran bir siyasi partiyiz. Biz bir yarış yapacağız, bir demokratik yarış yapacağız. Ama biz şunu çok iyi biliyoruz.
AK Parti önümüzdeki dönemde çok daha güçlü olmak ve çok daha güçlü kalmak zorundadır. Bizim böyle bir motivasyonumuz var. Bunu sadece Türkiye için de istemiyoruz. Biz İstanbulluya biraz önce anlatacağız dediğimiz konu da bu. Biz sadece Türkiye için bir seçime girmiyoruz. Biz böyle düşünüyoruz. Bütün mazlum coğrafyaların ümidi ve bakışı Türkiye'yedir. Eğer İstanbul Türkiye için çok önemliyse İstanbul'un önemini biz bu seçimde hoşgörüyle, sevgiyle anlatarak anlatmayı becerebilmeliyiz. Ve bunu da İstanbul Teşkilatları yapacak güce ve kabiliyete sahip.
Peki, İzleyicilerden çok sayıda soru geliyor. Ben süzerek bir başlık altında bir iki tane soruyu sormak istiyorum. Bu tabii sizin vereceğiniz bir karar değil anladığım kadarıyla ama aday belirleme noktasında işte birkaç soru var. Onların alt alta hepsini ben gruplayıp size söyleyeceğim. Vitrin adaylar, işte sporcudur, mankendir, işte vesairedir. Ya da başka bir takım siyasi hareketler içerisinde bulunup gelen isimler. Ya da işte daha evvel paralel olduğu ifade edilen bazı isimler. Bunlarla ilgili olarak elemeyi, değerlendirmeyi, yani sahiden hani millete dokunabilecek adayı, az önce onu ifade ettiniz. O son derece önemli. Ben o sözünüzü çok önemsedim. Onu hakkaniyetle belirleyip belirlemeyeceğinden dolayı kaygılar var anladığım kadarıyla seçmende.
Bizim partimizin şöyle, tabii ben AK Parti İstanbul İl Teşkilatları'nın il başkanıyım.
Size de vardır eminim böyle bir kaygı. Doğru.
Dolayısıyla tabii yani genel merkez bu belirlemeyi yapar ama AK Parti'nin hiçbir zaman vitrin problemi olmaz.
Daha genel merkezin belki bu anlamda bir şeyi var.
Bunu zaten bir soru olarak da ben şey yapmayayım, bunu bütün Türkiye bilir.
Tabii.
Ama şu önemli tabii, AK Parti belli bir kesimin, belli bir cemaatin, belli bir alanın, coğrafyanın partisi değil. Bizim ne tür milliyetçiliklere karşı olduğumuzu kurucu liderimiz defalarca ifade etmiştir. Dolayısıyla buraya hiç girmeyelim. Ama AK Parti Türkiye'nin partisidir. Türkiye'nin partisi Türkiye'yi kucaklamakla mükelleftir. Ben bunun da olabildiğince en iyi şekilde yapılacağını düşünüyorum. Tabii ki İstanbul özelinde mutlaka demografi konusu önemlidir. İstanbul'da bunlar önemlidir. Ama en önemli konunun hakkaniyet ve adalet olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Doktor Selim Temurci. Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Geldiniz, şeref verdiniz.
Sağ olun. Var olun.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
AK Parti İstanbul İl Başkanı Doktor Selim Temurci ile konuştuk sevgili izleyiciler. Hem güncel politik değerlendirmeyi yaptık hem de seçimler öncesi 7 Haziran, daha sonra 7 Nisan aslında öncesi son tabloyu değerlendirdik. Şimdi kameralarımızı Bosna'ya